Bir gün uyanıyorsun, bilinçsizce tanıdığın bir yerdesin. İlk kez geldiğini sandığın bir şehirde her sokağı hatırlıyor gibisin. Birinin gözlerine bakıyorsun ve için titriyor. Seni daha önce tanıdım. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Bu bir tesadüf mü yoksa başka bir yaşamdan gelen bir hatıra mı? İşte bugün sana reenkarnasyonun, yani ruhun tekrar tekrar doğduğu kadim öğretinin tüm sırlarını anlatacağım. Bu videoda sadece teorilerle değil, yaşanmış hikayelerle ve bilimsel araştırmalarla da tanışacaksın. Hazırsan yeniden doğuşun kapılarını aralayalım. Peki reenkarnasyon nedir? Reenkarnasyon, ruhun bir bedenden diğerine geçerek tekrar tekrar dünyaya gelmesi inancıdır. Bu inanç, Hinduizm, Budizm, Antik Yunan felsefesi, ezoterik öğretiler ve modern spiritüalizmde yer alır. Özünde şu soru yatar: ben beden miyim yoksa bu beden sadece bir kıyafet mi? Ruh dünyaya tekrar tekrar gelir. Her yaşamda bir şey öğrenir, olgunlaşır. Amaç, karmayı temizlemek, ruhsal tekamül yolunda ilerlemek. Reenkarnasyon fikrinin tarihçesi. Hinduizm, Atman, ruh samsara döngüsünde yeniden doğar. Budizm, Nirvana'ya ulaşana kadar yeniden doğarız. Platon, ruhların geçmiş yaşamlarını unuttuğunu ve bu bilgiyi meditasyonla hatırlayabileceğini savundu. Druidler, Keltler, ruhun ölümsüz olduğunu ve yeni bedenlere geçtiğini öğretti. Bu inançlar binlerce yıldır insanlığın ruhsal anlayışını şekillendirdi. Modern araştırmalar ve reenkarnasyon. Modern bilim çevrelerinde reenkarnasyon bir tabu olsa da bazı isimler cesurca bu konuyu araştırdı. Doktor Ian Stevenson üç binin üzerinde çocuk üzerinde araştırma yaptı. Bu çocuklar geçmiş yaşamlarını hatırladıklarını iddia etti. Doğum lekeleri hatırladıkları evler ve kişilerle eşleşiyordu. Doktor Jim Tucker, Stevenson'ın mirasını sürdürerek çocukların anlattıkları olayları doğruladı. Bazı çocuklar kendi mezarlarını, eski aile üyelerini, hatta ölüm şekillerini bile tarif etti. Bu olaylar şu soruyu sorduruyor: gerçekten tekrar mı doğuyoruz?
Geçmiş yaşamlar nasıl hatırlanır? Peki biz geçmiş yaşantılarımızı hatırlayabilir miyiz? Evet. Bazı yollar şunlardır. Regresyon terapisi. Hipnoz altında ruhun eski anılarına ulaşmak. Meditasyon ve derin iç gözlem, ruhun hafızasını açmak. Dejavular ve ani korkular. Geçmiş yaşamlardan gelen duygusal kalıntılar olabilir. Bir anda gelen o tanıdık his, belki de önceki bir yaşamın yankısıdır. Reenkarnasyon ve karma ilişkisi. Ruh neden yeniden doğar? Cevap, karma yani eylem ve sonuç yasası. Yaptığımız her davranış evrene bir iz bırakır. O iz ruhumuzu bir sonraki yaşamda yönlendirir. Affetmediysen yeniden aynı kişiyle yüzleşirsin. Sevmediysen tekrar sevmek için doğarsın. Öğrenmediysen yeniden sınanırsın. Bu döngü ruh olgunlaşana kadar sürer. Ruh eşi, ruh ailesi ve tekamül. Sadece tek başımıza mı reenkarne oluruz? Hayır. Ruh eşleri, ruh aileleriyle birlikte yol alırız. Bazı insanlar hayatımıza tekrar tekrar girer. Farklı rollerde. Annen olur, sevgilin olur, düşmanın olur. Ama aslında ruhsal gelişiminin parçasıdırlar. Hayat bir tiyatroysa roller değişir ama sahnedekiler tanıdıktır. Sonuç olarak reenkarnasyon sadece bir inanç değil. Aynı zamanda bir umut, bir anlam, bir hatırlayış. Sen ölmedin, sadece şekil değiştirdin. Sen kaybolmadın, sadece başka bir oyuna geçtin. Bu videoda öğrendik ki ruhun yolculuğu sonsuz. Her yaşam bir öğretmen, her karşılaşma bir yansıma. Şimdi sana düşen tek şey şu. Bu hayat sana neyi öğretmeye çalışıyor?